Herkese merhaba arkadaşlar, ben Özge Kurt. Python ile görüntü işleme OpenCV derslerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, bu videomuzda da yine görüntü piramitleri hakkında konuşacağız. Bundan e, önceki videomuzda bir resmi boyutlandırmayı öğrenmiştik. İki kat büyütmeyi ve iki kat küçültmeyi ve aynı şekilde bunların e, shape'lerini yani boyutlarını da terminale yazdırmayı göstermiştik. Bu dersimizde ise yine görüntü piramitlerine devam edeceğiz. Devam niteliğinde bir video olacak. E, bu zamana kadar tüm e, kodlarımızda biz numpy array sınıfını kullanmıştık. Ve bunu da kullanmasak dahi import ederek içeri aktarmıştık ki e, hep demiştim zaten ileride daha çok kullanacağımız için elimiz alışması adına e, şimdiden yazalım diye. Bu dersimizde de NumPy sınıfını artık kullanacağız. Bununla ilgili ufak bir e, uygulama yapmak istiyorum. Dilerseniz kodlama kısmına geçelim. Bir sınıf, e, pardon bir e, P Y dosyası oluşturdum. Yine görüntü piramitleri iki e, adı altında bir P Y dosyası oluşturdum. Burada bir resme ihtiyacımız yok. Çünkü kendimiz oluşturacağız. E, terminalde görmek adına. Şimdi dilerseniz kodlamaya başlayalım. Öncelikle yine import C V iki diyoruz. Yani OpenCV'yi içeriye aktarıyoruz. Daha sonrasında N P e, yani NumPy'yi kullanacağımız için NumPy'yi içeri aktarıyoruz. NumPy as N P diyoruz. Ve bu arada arkadaşlar bundan önceki videolarımızda bahsetmiştik ama şu an yine bahsetmekte fayda var. Ben burada import NumPy diyorum. Şurada as N P demesem de olur. Ancak ben burada as N P diyerek aslında ismini değiştiriyorum. Bu ne demek? Bu şu demek. Ben her NumPy'yi çağırdığım zaman NumPy yazmaktansa daha kısa olacak şekilde N P yazıyorum arkadaşlar. Ben buraya N P yerine Özge de diyebilirim. İşte eğer Özge dersem bu sefer her NumPy sınıfını, NumPy modülünü çağırdığım zaman Özge diyerek çağırmam gerekir. Ya da daha başka bir şey de diyebilirim. Ancak genellikle kullanılan N P'dir. Aynı işlemi ben buraya da yapabilirim. S, e, C V derim atıyorum. İkisini kullanmak istemem. Yani C V iki, OpenCV'yi kullanmak istediğim zaman, bu modülü kullanmak istediğim zaman e, ben buraya e, C V diyerek de çağırabilirim. Bu ne demek? Aklınıza biraz canlanması adına şöyle diyorum. Biz hatırlıyorsanız C V iki nokta, e, yani C V iki modülünden imshow fonksiyonuyla e, bazı resimleri vesaire görüntüleri çağırıyorduk. Ancak gördüğünüz gibi burada da hata veriyor. Hatanın sebeplerinden biri şu arkadaşlar. C V iki yok şu anda.
Bizim için şu var. C V kullanmam gerekiyor. Çünkü ben artık bu C V ikinin ismini değiştirdim. Ne yaptım? C V yaptım. Demek ki OpenCV'yi artık çağırmak istediğim zaman C V iki demeyeceğim de C V diyeceğim. C V iki dediğim zaman hata veriyor. Buradaki as de isim değiştirmek için kullanılır. Ee, buraya da bir açıklık getirmiş olalım. Dilerseniz şimdi devam edelim. Öncelikle kendim bir e, resim oluşturacağım için, e, yani daha doğrusu bir matris döndüreceğiz. Çünkü NumPy e, şöyle bir şey arkadaşlar. Burada kullanacağımız NumPy modülünden zeros fonksiyonunu kullanacağız bu uygulamamızda. Zeros fonksiyonu da bize bir matris döndürüyor. Ee, aslında birden fazla liste elemanı tutan bir yapı tutuyor. İlk parametre olarak boyutlarını ve kaç kanaldan oluşmasını istediğimizi yazıyoruz. İkinci parametrede ise saklayacağımız değerin ne olduğunu soruyor. Yani parametre olarak shape ve data type istiyor. Ee, bunları kod kısmında daha rahat anlayacağımızı düşünüyorum. Öncelikle yine bir değişken oluşturuyorum. Hep resim dediğimiz için resim oluşturuyorum ama bunu da konuşmuştuk. Resim yerine ben istediğim değişken ismini de verebilirim aynı şekilde. Şimdi ben zeros fonksiyonunu kullanacağım. E, fakat zeros fonksiyonu NumPy modülünün bir fonksiyonu olduğu için np nokta demem gerekiyor. Ki dediğim gibi ben burada ismini kısaltım olarak S N P dediğim için N P çağırıyorum. Örneğin şurayı sildiğim zaman N P'yi tanımayacak. Ben buraya her e, NumPy'nin NumPy modülünden bir şey çağırmam gerektiği zaman NumPy demem gerekecek. Ancak ben buraya S N P dersem o zaman NumPy'yi okumayacak. N P isteyecek. Devam edelim. Zeros fonksiyonunu çağırdım. İlk parametre olarak gördüğünüz gibi shape istiyor. Bu shape'ten çok kez bahsettik. Bir önceki videomuzda da hatta e, anlattık, gösterdik. Shape e, boyutunu istiyor. Yani şeklini istiyor bizden. Yani yüksekliği, genişliği. Shape de üç parametreden oluşur arkadaşlar. Yükseklik, genişlik ve boyut, kanal, e, kanal sayısıdır. Bunları ister bizden. Öncelikle shape istediği için ben de bir shape oluşturuyorum. Atıyorum üç yüze üç yüzlük üç kanallı, yani B G R değerleri de olsun. üç yüz yüksekliği, üç yüz genişliği olan e, aslında bir şekil oluşturdum. E, arka planda bunu e, bir e, liste olarak döndürecek. Bizim karşımızda da bir matris olarak çıkarmasını bekleyeceğim ben bunun. Daha sonrasında ikinci parametre olarak data type'ını istiyor. Bu data type konusunda e, ilk videomuzda detaylı anlatımımız mevcuttu. E, hatta e, sıfır ile iki yüz elli beş arasında olmasının sebebi de U int sekiz olduğundan bahsetmiştik. Eğer e, o videoyu izlemediyseniz e, o videoyu izleyip daha sonra buraya gelmenizi öneriyorum. Devam edelim. Data, e, data type'ını istemiş. Biz e, sıfır ile iki yüz elli beş arasında kullandığımız için e, sekiz sekiz olacak şekilde, o yüzden uint sekiz diyoruz arkadaşlar. Tabii ki de bunu e, tırnak içerisinde belirtiyoruz.
Ben şu an ne yaptım? Şöyle bir şey yaptım arkadaşlar. Kendim e, üç yüz yüksekliğinde, üç yüz genişliğinde, üç tane kanalı olan ve data type'ı uint sekiz olan e, bir şekil oluşturdum. Yani bir tane zeros dedik buna. E, bunun da birazdan terminalde görünümünü isteyeceğiz ki ilk videolarımızdan da hatırlarsanız biz resimlerin böyle data tipini, işte shape'ini de çıkartıyorduk. E, bu sefer çıkartmadım da, yani elimde bir resim yok da bu sefer kendim oluşturdum. Şimdi tabii ki de e, oluş, kendim oluşturduğum resmin görüntüsünü göremem. Ancak arka planda e, dönen işlemleri görebilirim. Bu yüzden de print diyorum. Print dediğim zaman bildiğiniz üzere terminale e, gönderim yapıyorum. Görüntü yapıyorum. Şimdi ben ne istiyorum buradan? Zaten burada oluşturduğum, sıfırdan oluşturduğum yeni şeklimi ve belirlediğim data tipli e, yeni e, görüntüyü diyelim. Zaten resim değişkenin içerisine attım. Burada ne görmek isterim? O zaman resim değişkenini görmek isterim. Yani terminalde resim değişkenini görmek istiyorum. Bitişlerimizi yapalım. Wait key sıfır, C V iki destroy, pardon C V ikiye hata verdi çünkü şurada S C V dedik. Tamam, C V diyelim. C V destroy all windows. Şimdi arkadaşlar kaydettim bunu. Çalıştırdığım zaman dediğim gibi ben burada e, bir şekil oluşturdum. Data tipini belirttim. Ancak printle burada yazdırdığım için ve e, NumPy, e, NumPy modülünde zeros fonksiyonuyla kullandığım için e, burada bana bir matris döndürmesini bekleyeceğim. E, çünkü birden fazla liste elemanı tutan bir yapıdır bu. Dilerseniz şimdi çalıştıralım ve çıktığımızda terminalimize bakalım. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sıfırlardan oluşan ve devam eden sıfırlardan oluşan aynı şekilde bana matrisler döndürdü. Peki e, sorabilirsiniz neden tüm matris değerleri sıfır oldu? Şu yüzden arkadaşlar e, NumPy'nin zeros fonksiyonundan dolayı hepsi sıfır oldu. Çünkü biz burada e, zeros fonksiyonunu kullandık. E, bu yüzden hepsi bize sıfır olarak geldi. Bu fonksiyon tüm elemanları sıfır içeren bir matris oluşturur. Bütün kapsamlı e, matris alanları şu şekilde belirtilir. Şurada gördüğünüz gibi şuradaki parantezler tüm kapsamlı, kapsamlı matris alanları bu şekilde belirtilir. E, bir satırdaki piksellerin matris değerleri görülmektedir. E, tabii şu an ben bunu oluşturdum ancak e, üç yüz geniş, e, genişliğinde, üç yüz yüksekliğinde bir matris oluşturdum. Fakat burada gördüğünüz gibi B G R değerleri hep sıfır, sıfır, sıfır. Bakın görün.
Blue sıfır, green sıfır, red sıfır. Neden bunların hepsi sıfır? Çünkü e, bir resim oluşturmadım. Sadece boş bir aslında yapı oluşturdum. Bu yüzden matristeki tüm değerlerimi sıfır olarak aldım arkadaşlar. Bu şekilde de ben bir yapı oluşturabiliyorum. Ee, dediğim gibi bundan önceki videolarımızda e, işlediğimiz konularda bir resim içeriye entegre ediyorduk. Buraya sürükle bırak mantığıyla ya da klasörün içerisine atarak aynı dizin olması koşuluyla. Ee, daha sonrasında bu resmi tanımlatıyorduk C V iki modülünden imret, imret fonksiyonuyla. Ve e, bunun üzerinden biz data tipini de öğrenebiliyorduk. Aynı şekilde shape'ini de, yani yüksekliğini, genişliğini, kaç kanal sayısı var bunları da görebiliyorduk. Fakat ben burada kendim sıfırdan ve burada da numpy array dizisine, yani numpy'yi kullanarak zeros fonksiyonuyla sıfırdan bir e, shape ürettim, boyut ürettim ve data tipini belirledim. Bu şekilde de print diyerek de terminalde aslında bunun matrisel döngüsünü görmüş oldum arkadaşlar. Bu videomuz da bu şekildeydi. Umarım anlaşılmıştır. Ee, anlayamadığınız bir yer olursa, takıldığınız bir yer olursa e, yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Aynı şekilde yine e, Instagram hesabımızdan da ulaşabilirsiniz. E, şimdilik kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.